Önceden yaptığı bir şey atmış galiba. Arkadaşlar diğer yarışmacılar babayı aldınız oğlum.
Sen beni sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim.
Ölmeyin lan. Ölme lan.
<laughs> Yılmaz kardeşler tabii ki de.
Lan Doğa. Ölmeyin lan. Oğlum sen de ölme lan. Bomba atma. Şerefsiz. Ölmeyin lan. Oğlum kasap antrikot. Etli ekmek Konya. Ölmeyin lan. Herkes öldü lan. Herkes öldü.
Teşekkür ediyorum.
İkinci yeteneğimizi alalım.
Evet, şimdi ikinci yeteneğimizi istiyoruz.
Ve şimdiki son gozumuz. Sendeyiz. Son goz.
Yapalım mı şunu bir ara ya? Özledim lan. Çok eğlenceli.
Merhabalar.
Anamıza sövdü.
Oha. Yok artık.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba,
Odaklansın odaklansın dur.
Ali Baba,
Ali Baba.
Bas bas ilerle ilerle daha.
At ikiye.
At ikiye yardır. Patlamış mısır yap bakalım.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ali Baba,
Ali Baba. Hayır. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ali Baba.
Ay, harbi eğlenmişiz ya. Boş.